Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün yine birlikteyiz. Tavuklarımızı şimdi yemedik. Sıcak suyumuzu yaptık. İçine de karışım suyumuzu yaptık. Koyduk. Vitamin, resmen vitamin deposu. Yine içinde sarımsak, soğan ve baharat çeşitleri var. Zencefil, zerdeçal, kekik. Bunlar gerçekten tavuklara yarayacak şeyler. Su da çok ılık olduğu için çok rahat bir şekilde içiyorlar. Onlar için de çok iyi oldu. Bakın bir misafirimiz daha gelmiş buraya. Gel oğlum. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Tamam hemen gelme. Tamam çık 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 çık. Çık oradan. Hadi. Ayağı sakatlanmış galiba. Şimdi burada birkaç köpeğe beslediğim için o da geliyor. Yeminden faydalanıyor. Yazık yani sokakta ve bu karda kışta yiyecek bir şey yok. Mecbur. Ama ona da faydamız olsun değil mi? He? Aslanım benim. Gel. Bakayım seni sevebileceğim mi? Kendini sevdirir misin acaba? Aferin sana lan. Aferin. Tamam şımarma hadi. İlacı tekrardan hepsine vereceğim. Çünkü biraz hapşırmaları var. Tek tek akşam içeri girdiklerinde hepsine ilacı vereceğim. Çünkü yine böyle bir hırıltılar tam başlamadı ama hapşırmalar sık olmaya başladı. Yani o da gayet normal diyorum çünkü inanılmaz sert hava. Hani biz ne kadar yumuşak da olsa da yerler soğuk olduğu için ister istemez o ya zaten ayağını bak kaldırıyorlar. Ayağı yerden kesiliyor. Şimdi ilk videoda niye açmadım? Biraz şimdi bu yukarıda su akıyor. Bu diğer taraf çatlamış. Çatlak yerden su akınca buraya bak buzlanma oluyor. Çadır tarafına akmış, su birikmiş. Kapıyı zor açtım. O da kapıda buzlanınca böyle bir sıkıntı yaşadım. Şimdi toprak da yok tabii ki etrafına koymak için. Her taraf kar. Yani ufak bir alan bile yok.
Akşamki videomuzda yani 10 dakika olmasına rağmen 2,5 saatte anca attı. Ben 16'dan geç çektim. Saat 9.30'tu akşam video çekerken. Ama 12.30'da paylaşmış. Hiçbir şebeke yok telefonu. Ama bugün de halen yok inşallah. Videomuzu artık sizlere ne zaman paylaşır bilmiyorum. Şu an sabah 10.30. Yani düşünün, ancak bu saatlerde bırakıyorum. Çünkü diğer saatlerde hava biraz sert olduğu için biraz şimdi yumuşadı hava. Ama ne kadar olsa dediğim gibi yerler soğuk. Bastığı yerler. Ayaklarda belli oluyor zaten basınca. Şimdi burası da tavukların alanı, merkez alanı. Şimdi çıkıyorlar alt tarafta, bakın biraz toprak olduğu için kendilerini orada yıkıyorlar. Orada kalıyorlar çoğunluğu. Alt kısımda. Küllüm. Maşallah kızıma gel. Maşallah sana. Şimdi bu da Ateş'in. Ateş'in kızı. Bazen karıştırıyorlar. Bak arkadaşlar, maşallah sana kızıma. Asya Paşa'nın kardeşi. Maşallah hepsine. Akşam da sabah videoyu çekseydim, hani bir yarım saatlik videoyu inanın atmazdı. Yani 2,5 saatte atmışsa 5-6 saat sürerdi, rahat sürerdi. Belki daha fazla. Çünkü bir de bunun hani çektiğim zaman galeriye bile düşmüyor ki paylaşım yani zor oluyor. Kaydediyorsun. Bir de onu bekliyorsun bir yarım saat. Onun için bir sıkıntımız var. Tavuğumuza da ilacımızı vurduk. Verdik ama yine aynı duruş var. O büyük iyice alta düşmüş gibi. Biraz ilacın faydası olmadı ona.
Ateşi de artık ayıracağız. Havalar çok soğuk olduğu için, soğuk geçtiği için ayırmak istemedim aslında. İnşallah onu da kısa zamanda artık ayırırım. Çünkü soğukta bile çalışamıyoruz. Şu an elim böyle video çekerken donuyor. Hayır oğlum, hayır. Çık orada. İçerideki yumurtaları da artık ayırdık. 4 tane bıraktım. Çünkü son zamanlarda çok sıklıkla girip çıkmaya başladılar. Yumurtaları eziyorlardı. Ondan çıkardım artık. Zamanı gelmiştir. Hayır oğlum, çık orada. Çık. Hadi oğlum. Tabi biraz bir şeyler vardı, verdim ama tabii ki tam onunla doymadı. Ama gittiğince gidiyor bak. Aferin. Biraz faydalı çünkü. Gelip köylere bırakıyorlar. Böyle. Maalesef sonra bizler de vicdandan dolayı el vermiyor vicdanımız. Mecbur ister istemez bakıyoruz elimize geleni. Tabii şimdi bir içeri bakalım horozlarımıza. Maşallah diğer horozlarımız hep sağlık yerinde, sağlıkları. Bir sıkıntımız yok. İnşallah böyle devam eder. Bir bakalım. Zaten artık Asim Paşa'nın ikinci provası yaklaşıyor. Çok az bir zaman kaldı. Maşallah ikisi de gerçekten de çok iyiler.
Maşallah. Maşallah oğullarıma. Çekeyim. Hey maşallah. Şimdi karışım suyu burada. Suyumuzu verdik. Ilık sıcak suyla karıştırıp verdik. Tabi suyumuz da ılık şu an. Yani içinde. Onu da şöyle bakalım, sularımızda kirlenme yoksa sularımızı değiştirelim. Bunu biraz dökelim içinde. Bu temiz. Bu kirlenmiş onunla. Çünkü altta olduğu için ister istemez talaşlar içine dökülüyor. Yukarıdan aşağı dökülüyor. Sularımızı bu şekilde vereceğiz. Maşallah altın kızlarım her zaman da çok, çok hepsi yerinde, formunda, inanılmazlar. Yani şöyle bıraktığım zaman dün buraya bıraktım dış kısmına. Yani kafesleri öyle bir huzursuz ettiler ki sürekli gidip diğer genç horozlarımıza horozlanıyorlar, böyle vurmaya çalışıyorlar. Baya tehlikeliler. Yani bitirmişi diyebiliriz. Dört kardeş ama yani bunlar daha böyle bir hırçın. Bak şimdi yerine bakıyor. Şöyle yumurtaları kontrol ediyor. Çok inanılmaz bir şey bu. Yani ben tabii tavuklar bu şekilde yumurtalarını sahipleniyor ama bu biraz daha farklı. Çok böyle zeki bir tavuk yani. Ne zaman alacağımı da çok iyi biliyor, çözüyor. Bakacağımı çok iyi biliyor. Şimdi şu şiş aldım, eski bir şiş. Şimdi suyu sıklıkla döktükleri için ben de bunu burada bir ufak bir deliği vardı maşrafanın. Ben de bu şekilde koydum. Şimdi bu şekilde gitmiyor artık ileri doğru. Bugün dökülmemişler. Çünkü sıklıkla ben sürekli temizliyorum altını. Döküyorlar. Altı da ıslanıyor, ister istemez de basıyorlar. Yani olmuyor. Bakın bu tarafı ne güzel. Kuru. Çok güzel. Bu tarafı ıslatıyorlar bu şekilde. Aslında bir yana seviyorlar. Çünkü baktım içinde yıkanmaya başladı. Bir de karıştırıp talaşı bile yiyorlar. İnanılmazlar. Şimdi diğer ikizleri de burada maşallah. Maşallah kızım. Kızım sen de artık bir an önce yumurtanı yapsan. Ben de şöyle bir sevinsem, rahatlasam. Maşallah sana. Akrep. Çok, çok fena bakışlara bak. Kafa yapısını görüyor musunuz? Şu bakışlara. Bakış zaten her şeyi anlatıyor yani. Burada gerek yok o kadar detayına. Değil mi oğlum?
Şimdi onların da önüne yemlerini koyacağız. Sularını koyacağız. Maşallah. Altın kızlarım. Elmas da maşallah. Gerçekten damızlıkların başı. Çok sert, inanılmaz sert bir aselimiz elmas yani. Bu anlatmaya kelimeler yetmez. Maşallah. Şimdi diğer horozumuz da daha halen horozlanmış değil. O biraz benim kafamı çok karıştırıyor. Tabii diğer arkadaşlar da şey diyenler var. Hani ufak firik at diye yanına. Şimdi firik de şu şekilde denedim aslında. Denerken de çok vurmaya başlıyor. Hani etrafında dönüyor, evet. Horozluğunu kendini kanıtlamaya çalışıyor ona karşı ama ya biraz dengesizlik var. Yani vurmaya başlıyor bazen. Ben de çok ezilmesini istemedim böyle görünce. İçim el vermedi. Belki alışırlar ama alışana kadar da gerçekten de yavruyu bayağı bir yaralamış olurdu. Onun için ben de bu şekilde pek önüne fazla koymak istemedim filiyi. Bakalım çünkü yani horozlanmamadı ötmüyor yani. Horoz ötmüyor. Yani normalde yaşına girdi. Yani yaşına girmesine rağmen şu an bir hareketlilik yok. Ama çok iyi, çok istiyorum. Çok kaliteli, güzel bir kan var. Bir de güzel damızlık kanlar gelecek. Arkadaş getirecek. Onları üreteceğiz. Çok güzel. Hintler, mükemmeller. Derece yapmış hayvanlar. Yani birçok maçta kendini göstermiş ve çoğunu da kazanmış hayvanlar. Onları da sizlere göstereceğim. Onlar gelecek ama bu tarafa yerini yapacağım. İki bölme yapacağım. Çünkü iki horoz iki tavuk gelecek. Sadece yani bunlara vurmayacağız. Kanını değiştirmeyeceğiz. Sadece onlarda üretim yapacağız. Yani bir de arkadaşlar yapacağız onu. Yani onlar ortak olacak. Öyle bana net ayrı bir şey yok. Onları üretip bakacağız. Çünkü çok sağlam güzel kanlar. Onları öyle ortada bırakmak istemedik. Üretmek istedik. Bakalım inşallah elimize kısa zamanda geçer. Onlar gelince daha çok detayına gireceğim. Şu an bir şey anlatmak istemiyorum onların hakkında. Bakalım. Hayırlısı diyelim. Kaliteli her zaman kafeslerimizde yeri var. Kendini kanıtlamış horozlar her zaman kafeslerimize tabii ki girecek. Bir de zaten benim kendi üretimim olmayan çapar, bu diğer altın kızlarımız. Şimdi tabii ki ben bunları kendim üretimim değil ama güzeller. Çapar da fena değil. Gerçekten hani çok aslında taş güzel kullanıyor. Biraz daha taşları patlarsa taşlarını daha da iyi kullanacaktır. Sonradan açılan bir horozumuz yani. Gerçekten sonradan güzel açılıyor. Bir 10 dakika sonra açılmaya başlıyor da. İlk başta biraz böyle kendini yediriyor ama sonra güzel açılıyor. Onu da ben tam istediğim gibi izlemedim. O yüzden şu an ona karşı böyle bir yorumda <laughs> bulunamıyorum. Çünkü zaten ikinciyi atalım derken de rahatsızlandı. Şu anda aslında biraz hafiften sesinde sıkıntı var ama dün baktım fazla yok o kadar. Ama ara ara biraz oluyor. Ara ara çok az yani, o kadar sıklıkla değil. Çünkü diğer ilacı vermeden önce yani resmen kısıktı sesi. Şimdi hafiften böyle bir kaç ötüşten sonra oluyor. Tabi bu ne demek oluyor? Bu da horozun daha içinde o şeyi atmamış oluyor. Onu attıktan sonra biraz birkaç böyle kalsın. 2 hafta sonra hani tekrar iğneyi vururum. Hani bir tane vururum. Hiç iğne yapmam, sadece bir tane. Ama bir de birkaç bu ilacı da kullanıyor zaten. Bakalım onda bu ilaç kendisine iyi gelirse vurmaya gerek kalmaz. Şimdi yumurtalarımızı göstereyim. Yumurtalarımız burada, ayırdım. Bu şekilde. Maşallah yani yumurtalar da kendilerine göre çok büyük. Yani hepsini altına almaz. Bakın şunu şurada 8 tane var. Maşallah. Hani kendileri de ufak zaten. Anca 8 tane alır diye düşünüyorum ama ben belki onu zorlayabilir miyim bilmiyorum ama bakalım. Belki 9 tam olabilir. İdealdir. Şu şekilde de üstünü kapatıyorum.
Burada yumurtamız kalsın. Diğer 4 tanemizi de içinde zaten onlar yeni yumurta yazdığında zaten üstüne yazacağız. Şu an 12 tane yumurta. Aslında normalde bugün akşam yumurtlaması lazımdı ama yapmadılar. İş sağa solu belli olmuyorlar. Normalde şu an 14 olması lazım. Ama yapmadılar. Belki bugün yapabilirler ya da akşama doğru yapabilirler. Bakalım hayırlısı. Yani bir tanesini tam çözdüm yumurtada. Yani hangisi yaptığını. İkinciyi de biliyorum, hani tahmin ediyorum çünkü o sıklıkla giriyor üstüne yumurtaları karıştırıyor, onu da biliyorum. Üçüncüyü bilmiyorum, hani üçüncü de kesin yapıyor mu diye. Hayırlısı diyelim. İnşallah hani kimin yaptığı umurumda değil. Gerçekten hani hangisi yapıyor. Zaten üçü de aynı. Üçü de kardeşler. Güzel de ırklar da güzel. Hani o hangisini yaptığının benim için önemi yok. İnşallah güzel bir şekilde kurk yatması önemli. Bu diğeri tek zaten. Hani yumurtlamaya başlayıp üzerine yatarsa çok da güzel olur. Zaten yeni sistemi bunu sizlere dile getirmiştim. Yeni sistemimiz artık bu şekilde olacak. Hani kaç tane, yani artık belirli bir sayı yapacağım. Hani Hint konusunda belirli bir sayıda olacak. Çünkü biz sonuçta üreticiyiz. Sıklıkla zaten soranlar oluyor. Hani almak isteyenler var. Hani satışımız düzgün olsun. Çünkü burada biz kendi kafamıza göre şöyle çıkarıp verdiğimiz zaman hani ben burada sizlere bir şey açıkçası ne izleteceğim? Tabii de o var. Zaten birkaç tane burada sizlere bunları izletiyoruz. Belirli bir sayıda bırakacağız en iyilerini. Yani en iyi derken tabii hepsi en iyi ama hani kendimce böyle beğendiğimi, kendim beğendiğimi ayırıp ve onları da içeride bakmak istiyorum. Hani atıyorum 10 tavuksa, 15 tavuksa, onlar kalacaksa onlara bakacağız. Ama şu an ortalama kendi yerimiz anca 10 tane tavuğa müsait. Ama bu yavrularımız tabii ki kalacak. Hani bu şu an size gösterdiğim tavuklarımıza belki birkaç tanesini gözden çıkarabiliriz ama tabii o da zor. Onun dışında hepsi kalacak. Sadece çıkan yavruları artık her yavrudan bir iki tane kendimize bırakıp gerisini tabii almak isteyenlere vereceğiz. Güzel kaliteli yavru sizlere dağıtmak istiyorum. Sizler de görün. Hani ben burada boş konuşmayayım. Hani sizler de görün. Hani ben burada konuştuğum gibi var mıymış? Çünkü almayan insan mesela şey diyor. Acaba alsam nasıl olur? Buyur gelin. Hatta kendiniz bile deneyebilirsiniz. O derece. Paşam.
Hani ben bazılarına şey söylüyorum ya, çok iddialı falan diyorsun ya. Yani şimdi bu işte iddialı olmazsan bir şeye başarı gösteremezsin. Hani ya sen işte şey diyorsun. Bir ara ben bunu bir ara diğer videoda konuşmuştum. Hani gelip kendi elleriyle almak isteyen varsa kafesindeki en iyi horozunu kucağına alır. Gelir önlerine atar. Ve ona göre seçimini yapar, dener. Ve tabii el işi verilmişse, prova yapmışsa zaten bir farklılık olabilir. Yani benimkiler hani şurada gösterdiğim gibi birer kere prova yaptılar. Fazla el işi yok. Hastalandı, atamadım. Aynı şekilde kaldı. O da ne oldu? Horozu geriye attı. Yani bir şey yaramadı provası. Asi ve Paşa sadece provası var. Çok şükür. Ona da yani nazar değmesin. Şu anlık iyi gidiyor. İnşallah ikinci de yaparız. Üçüncü de yaparız. Ona göre artık horozun kendini net bir şekilde kanıtlamış olur. Ama provada her zaman aynı kardeş, aynı sistem olursa bir şeye yaramaz. Çünkü horoz farklı sistemi de dövüşmesi lazım ki hani kendini çoğu şeylere yedirmesin. Maşallah. Bu da çok önemli bir detay yani. Yani provada bir kendi sisteminde, bir farklı sistemde çeşit çeşit olursa daha iyi oluyor ama bu da tabii hem yerimiz kısıtlı olsun hani çünkü provalık alırız ama o da bunlar kadar iyi mi? Bazıları prova yaptırıyor. Çok düşük bir horozu önüne atıyor. Sistemsiz, eriği değil. Onu bayağı bir yani darp ediyor. Ondan sonra işte bu horoz çok iyi. Bu şekilde olmaz. Yani bir prova yaptırırsan kimden üstün olduğunu bilsem yine atarım. Çünkü benimki ne kadar dayanacak ona. Ya da neler yapacak onu ben kendim göreceğim yani. Bazı arkadaşların böyle bir durumu var. Şimdi burada suyunu, yemini bu ip artık açılmış. Onu yavaştan güzel kızlarım benim. Bakın yumurtalarımızı da şöyle 4 adet bıraktık. Hemen yanıma gelmişler. Maşallah size. Bunlara da böyle bir yine yumurta vereceğim. Horozlarımıza, tavuklarımıza hepsi yumurtasını faydalansınlar. Maşallah. Elmasım. Bak, yüzündeki o beyazlık biraz kendini burada vurmuştu bir yere. Çizmişti. Yarası vardı, dökülmüş. Ah oğlum ah sen, ben ne yapayım sana. Maşallah. Kızlarımız. Şimdi şöyle kapatalım. Zaten. Maşallah.
Maşallah oğlum. Yani çilim horozumuz maşallah. Kendine geliyor. Şu an bir kere ötse işte biraz daha bakardım. Maşallah oğluma. Hatta şöyle bir yere bırakalım bir ötsün. Bakalım bugün sesi nasıl, onu bakmam lazım. Şöyle bir bırakalım. Maşallah. Dur oğlum, hayır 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 hayır. Geç bu tarafa. Geç. Hadi oğlum. Sen ötmeni bekliyorum. Yani güzel ama sanki biraz, biraz hafiften böyle bir sonda kısıklık şeyi var. Biraz var. Hadi bir daha öt. Hadi oğlum. Hadi. Hadi oğlum. Gerçekten çok iyi olmuş. Hani fiziği, her şeyi yerli yerine oturmuş. Gayet güzel olmuş. İşte keşke de rahatsızlık olmasaydı. Şu an gerçekten mükemmel olurdu. Aferin oğluma, maşallah sana. Çok güçlü bir kanatları var. Maşallah. Maşallah sana. Böyle gördükçe mutlu oluyorum seni. Maşallah. Geç bu tarafa. Aferin oğluma. Maşallah. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Tekrardan görüşmek üzere.